Gündem yine çok karışık fakat ben maalesef ki bu videoyu bugün geç yüklüyorum. Normalde sabah saatlerinde yayınlayacaktım fakat bilgisayarımda birkaç tane hata oldu. Bunları çözmek için uğraştım fakat iyi tarafından bakın. Şu anda mikrofon başındayım. İyi hoş fakat bugünkü konu maalesef ki eğer öğrenciyseniz sizi de derinden üzecek bir konu. Çünkü bu olay sonrasında birçok öğrenci maalesef ki okumayı bıraktı. Kimisi dondurduğunu açıkladı, kimisi komple okulu bıraktığını söyledi. Kimisi bu şartların değişip değişmemesine bağlı olduğunu söyledi. Ülkemizdeki bazı insanlar sağ olsun öğrenciliği bile ticarete dönüştürdükleri için enflasyonun bedelini kyk borçlarında olduğu gibi yine öğrenciye ödetmek istiyorlar. Tabii kyk borçları hakkında bir düzenleme yapılmıştı. Birçok insan buna tepki gösterdiği için bayağı bir ses getirmişti. Fakat bugünkü konuşacağımız konu o kadar fazla ses getirecek bir konu değil ama yine de ben kendi kitlemi bilinçlendirmek istedim. Bildiğiniz gibi birçok özel üniversite enflasyon nedeniyle eğitimlerine zam yaptı. 10.000 TL olan eğitim ücretleri 20.000 TL oldu, 20.000 TL olan 35.000 TL oldu falan. Bu ücretleri zaten birçok üniversite daha öncesinde açıklamıştı. Fakat iki üniversite var ki bu fiyatları daha yeni yeni açıkladı ve verdikleri sözleri tutmadılar. Yeni açıklamaların sebebi tabii ki de öğrenciler buna tepki gösteremesin diyeydi. Şurada zaten tatilin bitmesine sadece 1-2 ay kalmış. O yüzden şimdi açıklama kararı almışlar. Ve işin garip kısmı da şu, bu iki üniversitede, yani Doğuş Üniversitesi ve Beykent Üniversitesi'nden bahsediyoruz burada. Okuduğun süre boyunca eğitim ücret artışı yıllık %5'i geçmeyecek diye reklamlar yapıyorlardı. Ve zaten üniversitesindeki öğrencilerin birçoğu da sırf bu yüzden bu üniversitelere kayıt yaptırdılar. Kendilerini garantiye almak için. Yapılan bu sözleşmelerde, pankartlarda, reklamlarda hepsinde bu kural açık ve net bir şekilde belirtilmişti. Okuduğun süre boyunca eğitim ücret artışı yıllık %5'i geçmeyecek. Fakat Twitter'da mağdur olan arkadaşlarımıza baktığımız zaman 11.000 TL'lik ücretin bile 35.000 TL, 30.000 TL'lik ücretin 105.000 TL, 17.000 TL'lik eğitim ücretlerinin de 56.000 TL olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu iki üniversitenin %5'ten anladıkları sanırsam buymuş. Sizlerden şunu rica ediyorum. Lütfen yorumlara saçma sapan yok enflasyon arttı, yok şöyle oldu, yok böyle oldu, bunların zam yapması gerekiyordu falan yazmayın. Çünkü tekrardan söylüyorum, bu adamlar açık açık yıllık ücretin %5'i geçmeyeceğini zaten belirtmiş. Bu birincisi. Enflasyon %325 değil, bu da ikincisi. Yani enflasyona göre bir artış yapacaklarsa eğer ki yine bu kadar fazla olmaması gerekiyordu bunun. İşlerine geldiği zaman enflasyonun %80 olduğunu söylüyorlar. Fakat iş uygulamaya geldiği zaman %325'lik bir artış oluyor. Ben de biliyorum tabii ki de enflasyon %80 değil, çok daha fazladır. Ama halka bunu azmış gibi göstermek için böyle şeyler yaptıktan sonra fiyatları 2-3 kat arttırmak çok saçma bir şey. Bazı arkadaşlarımızın söylediğine göre burada kelime oyunu da yapılmış bu arada. Yapılan sözleşmeleri okuyacak olursak eğer ki burada tam olarak ne olduğunu bilmesem de üfe ve tüfe oranına en fazla %5 artış yapılacak denmiş. Yani bu aslında bir kelime oyunuymuş. Bunu kullanarak böyle reklamlar yapmışlar işte. Eğitim ücretiniz %5'i aşmayacak demişler. Kısacası hem kelime oyunu yapmışlar hem de Yalan söylemişler. Ama böyle bir sözleşme eğer ki gerçekten varsa ve yapılmışsa maalesef ki hak ve hukukta kendini haklı gösterme şansları var. Ama tabii ki bu olaya tepki göstermek de yine bizim elimizde. Çünkü bu açık ve net bir şekilde bir soygundur. Yaptıkları şeyleri bir toparlayalım. Türkiye'nin resmi kurumlarının açıklamış olduğu enflasyonun 2-3 kat daha fazlasını eğitim ücretlerine yansıtıyorlar, bu birincisi. Sözleşmelerde kelime oyunu yapıyorlar, bu da ikincisi. Kelime oyunu yapmış olmalarına rağmen yaptıkları bu reklamda açık ve net bir şekilde eğitim ücretiniz %5'i geçmeyecek diyorlar. Bu da üçüncüsü. Burada üfe tüfe bilmem ne yazmıyor sonuçta. Tercihler bittikten sonra fiyatları açıklıyorlar. Bu da dördüncüsü ve en çok dikkatinizi çekmek istediğim konu. Yani sen mesela bir öğrencisin ve geçen senenin fiyatlarına göre oraya tercihlerini yapıyorsun. Tercihler bittikten sonra şak fiyatlar böyle. Dolandırmak lan resmen bu. Bunun izah miza falan yok. Ve bu konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmıyorlar. Okulların hatları kapalı. Kendilerini nasıl aklamayı düşünüyorlar ya? Çok merak ediyorum yani bunun nasıl bir açıklaması olabilir? Ve bir açıklaması varsa da bu açıklamayı ne zaman yapacaklar? Daha doğrusu yapacaklar mı? Binlerce insan sırf bu yüzden bu okula kayıt yaptırdı. Ve şu anda kendi eğitimlerine sırf bu fiyatlardan dolayı devam edemiyorlar. Okulu bırakmak zorunda kalıyorlar. Bu iki üniversite kendine bunu yakıştırıyor mu bilmem ama biz bu olaya sessiz kalmayı düşünmüyoruz. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.